Ben eee İnci'ye, yani büyük İnci'ye aşık olduğum zaman bir daha hayatta hiçbir kızı sevemem zannediyordum. Aşık olamam zannediyordum. Ama büyük konuşmuşum. Şimdi bir de daha aşık oldum. Bu da küçük İnci.
Değil mi anne?
Hepiniz bizi geldiniz, hoş geldiniz, bize onur verdiniz. Böyle güzel dostlara sahip olmak böyle bir günde beni çok mutlu etti. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. İnşallah kızım da ileride sizler gibi böyle güzel dostları, arkadaşları olur. Tekrar hoş geldiniz. Yaşı uzun olsun kızımın inşallah.
Amin.
Doğru.
Ama çok az oldu. İşte edebi, biraz edebi, biraz şiir falan. Hani ya? E oğlum sen nişanlıyken döktürüyordun ya lan.
Gözyaşı da yok zaten.
Oğlum şimdi sevgilisi paylaşmış artık. Yani ne diyeceğim şaşırdı.
Ama ne şiirler yazıyordun.
Eliyle şey yapsın. Hadi hadi hadi. Al.
Kibar benim kızım ama tut.
Tut.
Hadi babaya verelim. Hadi babana da ver. Aferin. Ay çocuğum bir tane yiyecek misin? Hadi. Hadi Nehir'e de ver.
Anneye de verelim. Annesine de ver.
Şimdi anneye.
Birinci alkış. Hani bana. Alıyorum alıyorum.
Ben yiyeceğim diyor, öyle bakıyor.
Ya siz çocuğu anlamıyorsunuz.
O kendi yiyecek.
Çocuk bak bak harekete bak.
Yala yala yala.
Ye kızım ye. Allah
Ben diyor yiyeceğim diyor. İşte bu şey durmayın benim diyor.
Ne yaptı ya?